Bir gelsene. Çekmiyordur içeride.
Esra yedi C Esra.
Başarını ileride de görmek istiyoruz ama mümkün.
sekizde
Evet. Bugünlerde kadar. Kızım tebrik ediyorum seni.
Başkan Bey bu tarafa.
yedi A Mukaddes Halep, Halep hocamız, sınıf öğretmeni.
Başarının devamını diliyorum. Tebrik ederim.
Başarı tebrik.
He. İçinde şeyimiz vardı. Ee, onu getirebilir miyiz ya?
Atkılar.
Benim masada var.
Su var mı?
Arabaya attık biz geçen arka koltuğa.
Teşekkürler.
Hoş geldiniz.
Sağ olun hocam. Teşekkür ederim. Senin atkını da verelim.
Bu da
Bu da bizim hediyemiz olsun.
Trabzon.
Vallahi öyle oldu.
Bu olsun hocam. Ee,
Öykü spordur o.
evet hocam. Ee, öbür
Ne? Daha alacaktım. Sen babanın çalışmasına gerek yok.
tebrik ediyorum sizi. Atkınız. Peki.
Lokman hocam yani.
Sevda mı?
Evet.
Bizim bir öğretmenimiz eksik mi kaldı?
Burada.
Veriyorum. Arkadaşlar Kaymakam Bey'imizin çok çok selam var.
Aleykümselam.
Ee, yoğun olacak. Bunlar kimde?
Kızıltepe Spor musun sen?
Bunlar da resim, şiir.
Ee, bunlar da veriyor. Kızım tebrik ederim.
Yani aferin.
Başarıların devamını diliyorum. Türkan, tebrik ediyorum kızım. Seni umarım ikinci ya da birinci olursun artık. Tebrik
Tebrikler. Birinci olmak için savaş değil mi?
Ben başta bu başarımı aileme ve sonra da öğretmenlerime borçluyum. Onları seviyorum. Güzel bir yarışmaydı. Beğendim bu yarışmayı.
Bize her yer Midyat.
Ve gönülden bu kompozisyonu yazdım. Bu şiiri de.
Kompozisyon dalında. Benim için kompozisyon zaten daha ben küçüklüğümden beri yaparım bunu. Kompozisyon benim için çok büyük bir sanattır. Benim vazgeçilmezimdir kompozisyon. Bunu bana en çok aşılayansa Lokman Hoca oldu. Tekrar ona çok teşekkür etmek istiyorum. Çok mutluyum. Evet, yarışma öğrencilerin matematiği sevmesi açısından, öğrencilerin matematikle ilgilenmesi açısından çok güzel bir şey oldu. Ben kaymakamımıza da çok teşekkür ederim bu yüzden.
Şiir dalında birinci oldum ve öğretmenim e, Esra Hoca'ya çok teşekkür ederim. E, çok mutluyum.
Ken.
Matematikle ilgili böyle bazen e, okula yeni başladığımızdaki böyle zorlukları yazdım. Sonra da böyle e, öğrendiğimizdeki kolaylıkları falan yazdım.
Derece aldın, birinci oldun, ödül de aldın.
Evet. Evet.
Sınıf öğretmenimiz Esra Hoca'ya çok teşekkür ederiz bunun için. Ödül, aldı- ödül aldığımız için ve dereceye girdiğim için de çok mutluyum.
Ee, çok mutluyum dereceye girdiğim için. Bence böyle bir çalışmanın olması öğrencilere e, iyi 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 yönlerde etki etti. Çok mutluyum.
Bu programı hazırlayan Midyat Kaymakamlığı'na çok teşekkür ederim. Hani çok güzel bir şey hazırlamış gerçekten. Ve bu, bu kompozisyonu yazmamda yardımcı olan Türkçe öğretmenlerime, özellikle Lokman Hoca'ya çok teşekkür ederim. Onun çok büyük emeği var üzerimizde. Onu çok seviyoruz. Midyat Kaymakamlığı'na da tekrar çok teşekkür ederiz. Tabii ki çok istiyoruz. Çünkü hani matematiği sevdirme açısından çok önemli bir program. Seviyoruz hani. İnşallah devamı gelir. Üçüncü oldum ama birinci olmayı hedefliyorum. İnşallah.
Midyat İlçe Kaymakamlığımızın düzenlemiş olduğu matematik şenlikleri kapsamında sizler şiir, kompozisyon ve resim alanında eserler ortaya koymuştunuz. Bunları yarışmaya e, gönderdik. Okul birincilerimiz, resim birincileri, ikincileri ve üçüncüleri, şiir birincileri, ikincileri ve üçüncüleri, kompozisyon birinci, ikinci ve üçüncüleri ne yapmıştı? Tespit edilmişti. Şimdi kaymakamlığımızın bu konudaki ödül, ödül vaat ettiği ödülleri sunmak üzere kaymakamlığımızdan gönderilen iş adamı Zeki Bey var, Zeki Çelik Bey, pardon özür diliyorum, Zeki Çiçek Bey ve okuldaki öğretmen arkadaşlarımızın katılımıyla ödül töreni gerçekleştirilecek. Oğlum!
Eğitim neferleri olarak çocuklarımızı iyi yetiştirmezsek geleceğimizi karanlıklara mahkum etmiş oluruz. İlçemizin ve çevremizin gelişmesi adına iyi bir eğitim şart. İlçemizde iyi bir eğitim gerçekleştirmek için mesai kavramına takılmadan desteklerini esirgemeyen bütün eğitimcilerimize teşekkür ediyorum. Kaymakamlık ve İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından ilçemizde ilki düzenlenen matematik şenlik, şenliği Midyatımıza eğitim alanında yeni bir soluk getireceğine inanıyorum. İnşallah Midyat'ımız bu projeyle eğitimde hızlı bir ivme kazanır. Bu ve benzer projeler destek bulur ve gelenekselleşir. Unutulmamalıdır ki geleceğimizi teminat altına alabilmek ancak ve ancak çocuklarımızı iyi, iyi yetiştirmekle mümkündür. Çalışmalarının meyvelerini şimdiden alan değerli kardeşlerimizi şimdiden tebrik eder, başarılarının devamını diler, size de örnek olmasına temenni ediyorum.
Şiir, kompozisyon ve resim yarışmasında dereceye giren öğrencilere ödüllerini vermek üzere toplanmış bulunuyoruz. Resim dalında birinci olan Şeyma Doğanay. Şiir dalında birinci olan Fatih Akyol. Şiir dalında birinci olan Fatih Akyol. Kompozisyon dalında birinci olan Fatih Akyol. Resim dalında ikinci olan Aleyna Buket Kıyar. Şiir dalında ikinci olan İbrahim Burka Kılıç. Kompozisyon dalında ikinci olan Abdullah Öğrenç. Resim dalında üçüncü olan Elif Dal. Şiir dalında üçüncü olan Kadriye Atalay. Kompozisyon dalında üçüncü olan Merve Akyol.
Bu etkinlikten dolayı tabii ki başta Kaymakam Bey'e teşekkürlerimizi sunarız. Bu arkadaşların yerine başka yarışmacıları da görmek istiyoruz. Dediğim gibi bu start yeni başlıyor. Finale hepinizin başarılarınızı bekliyoruz. Ee, öncesinde sonra öğretmenlerimize tabii çok teşekkürlerimizi sunarız. Öğretmenlerimizin de bu katkıdan bayağı bir payları var.
Şiir dalında birinci olan Fatih Akyol Okul Müdürü Ziver Deniz. Bu şenliği hazırlayan ve emeği geçen başta Kaymakam Bey olmak üzere herkese teşekkür ederiz.
Beni bu yarışmaya teşvik eden resim öğretmenime ve emeği geçen bütün öğretmenlerime teşekkür ediyorum. Gerçekten güzel bir duygu. Bunu yaşamak ve burada olmak da güzel.
Bu alana beni yönlendiren resim hocama ve idareci ve bütün e, öğretmenlere teşekkür ederim.
Özellikle resim öğretmenime teşekkür ederim. Çok mutluyum. İyi ki katılmışım.
Yarışmada emeği geçen, yani düzenleyen herkese teşekkür ederim. Onlar sayesinde hani kendimizi geliştirebiliyoruz. E, Türkçe öğretmenlerime ve diğer öğretmenlerime e, bu konuda bana yardımcı oldukları için teşekkür ederim.